Selamünaleyküm. Bir şey mi oldu?
Motor motor tutmuyor.
Hı hı.
Arıza verdi, onu bekliyor.
Hadi ya. Benzin falan arıza mı yaptı?
Nasıl tuttular ya?
Hadi ya. Benzinci şurada var. Dönersen alırsın istersen. Yardımlık bir şey varsa yardım edeyim.
Ben tam nereden bulacağım?
Nereden mi? Biraz gideceksin ama. Biraz gitmen gerekiyor. Yani ben de geleceğim seninle ama biraz gideceğiz. Şu köprüden döneceğiz. Tamam gel. Selamünaleyküm. Benzin mi bitti?
Aynen paşa ya.
Onda zincir vardı, kilit. Şuradan bağlayın, o çeksin sizi.
Kim?
Onda kilit var arkasında.
Arkadaş ya.
Bağla, kilitle çeksin.
Tamam öyle yapalım. Kanka sen yürü oraya, ben götüreyim. Eyvallah başkan.
Rica ederim, ne demek. Çok küçük. Efendim?
Ha? Edirne'li misin sen?
Yok ama motor Edirneli.
Bir dakika yirmi iki.
Motor Edirneli ya, ben değil.
Hadi eyvallah.
Ben çekeyim şöyle arkaya doğru, sen böyle gel. Bir dakika ben geçeyim böyle. Bak şurası benzin istasyonu zaten. Yakın. Düştün mü?
Ya oturduk ya yere.
Düşmediniz değil mi?
Ya yakıt vardı anasını satayım. Nasıl yiyor anlamıyorum ki.
Ne oldu ki?
Ya yakıt bitiyor. on sekiz lira yakıt vardı içinde. Arkadaş yolda kaldı da. Neyse. Hadi kanka bağlı da çekelim. Bağlamıyorsun. Neden? Böyle çekmez.
Kaç kilo bu? Kaç kilo?
yüz yüz otuz beş.
Sen iyi kullanabiliyor musun?
Hı?
Emin misin? Düşürmezsin değil mi beni?
Düşürmem.
Ben çekebilirim, çekersem de nereden bağlayacağız?
Ya tutması zor.
Ha? Ya aslında şurası benzin istasyonu ya. Tekten mi?
Şuradan bağlasak gider aslında.
Şurası benzin istasyonu ya. beş kiloluk bir su alın, boşaltın, benzin doldurun burada.
Vermiyor, vermiyor. Vermiyorlar ya. Karakol, git karakola bilmem ne imza. Ulan onunla mı uğraşacağım ben? Ver işte, kimi görecek? Ya
Deneyelim kardeşim. Benim de acelem var, iftara yetişeceğim. Deneyelim.
sen git ya.
Yok yok deneyelim. Şey, kilidi sök oradan.
Al kanka. Ben de şimdi
Kaç litre? yedi litre depo vardı bunda. Kaç litre depo var?
sekiz.
<laughs> Kötü.
Tek tarafa bağlasan olmaz mı?
Tek tarafa mı?
Tek taraf.
Sıkıntı olur. Çeker ya.
Ben buradan şey yapacağım.
Çeker o.
Gitmez mi?
Gerçi burada da yetmeyecek zaten. Öyle deneyelim de zannetmiyorum da. Çanta demiri falan olsa ben de süper olur da.
Lan yakıtı bitmiş ya oğlum. Sıfır hiç yok. Bak. Hiç ses bile gelmiyor.
Şöyle tut moruk sen. İleri kadar itelim. Ya da sen motoru geri çek.
Ne var lan?
Dur dur takma. Ona takacağız ya.
Pansiyona bağlayacağız kanki.
Şuna mı bağlayayım?
Aha ya da çift bağlı diyeceğim de gitmez ki o.
Tekere müdahale eder bak. Tekere müdahale eder. Usta alt tarafta ya. Tekere gidelim. Usta sen buradan tutacaksın abi, başka yolu yok.
Yok onu şuradan bağlayabilirsin aslında. Dur bir dakika. Şuradan geçse şuradan. Çamurun üstünden.
Kanki bak ne yapalım biliyor musun? Sen bunu bağla dur şöyle. Bunu kapattık fark et. Sen o şey motoru tak buna böyle bir yerine bir yerine de ittir motoru. Seri çeker yani. Binme de. Anladın mı?
Bilmeden mi?
Ha binmeden koşarak yani, anladın mı?
Sen de durursan aynen şey yapar. Ama olmaz. Arada kolu olur.
Aynen kanka. Tekere müdahale eder mi o kadar ya?
Eder kanka aşağı inecek ya, bu da aşağıda ya.
Belime bağlayayım diyeceğim. Olmaz. Sıkıntı. Moruk en güzel senin motor. Arkada demire bağlayacaksın.
Ya o çekmez abi.
yüz seksenlik değil mi bu? Kaçlık? Çeker ya.
Kanki bayağı gitmiştik amına koyayım. Dediğimiz gibi yapalım.
Şurası bak, benzin istasyonu şu köşesi. Ya iterseniz de giderdi aslında.
Tamam kanka.
Bağla ona. Sen motora binme. Yavaş yavaş ittirelim.
Aynen bak öyle daha kolay olur. Çekersin daha rahat gider.
Sen bizi bekleme. Boşuna uğraşma, eyvallah. Tamam.
Sen sırt çantası al yanına bir tane. dört beş tane şişeye benzin de olur. Garanti olsun. <laughs> Yoksa yapamazsın ya böyle. YouTube atayım mı sizi? YouTube atayım mı? <laughs> YouTube atayım mı sizi?
Gönder ne olacak?
Sen şey değil misin? Düğün konvoyundaki çocuk. Bak.
<laughs> Zeybi'nin yanındaki.
Ben, ben tanıyorum ya. İzledim bunu. Eyvallah sağ ol.
Keşke daha iyi bir şeyler yapabilsek.
Olsun ya. Zaten biz de iftara yetişmeye çalışıyoruz.
Görüşürüz biz neyse.
Aynen ya, ben de iftara gideceğim bizim grupla. O Zeyb'in de içinde onun. Buradan devam mı gideceksiniz?
Avcılara gideceğim ben. Aha.
Sen bizi bekleme, çok sağ ol.
Hatta sen şey yap. Buradan bizim arkadaşlar Opet'in orada bekliyor.
Eyvallah.
Beş yolda.
Hayır, gelecek varsa ben bu tarafa doğru gideceğim.
Eyvallah çok sağ ol.
Eyvallah.
Kardeşim görüşürüz.
Eyvallah ama o çeker yani. Öyle bir motor çekmezse artık git bunu Mondial'e. Çeker çeker. Şöyle yaparsın, sen bin. Dediği gibi ayakta dursun. Sen de yanında dur, devrilmesin diye devam.
Kardeşim sen git. Hadi Allah'ım.
Eyvallah kardeşim, dikkat edin kendinize. Geçmiş olsun. Eyvallah. Ha, eyvallah. Şu da çeker.
Çekmeyeceğim. Bağlanıyorum.
Oturmasın. Oraya bağlayın. Sen de şeyi, zinciri havada tutarsın şeye gelmesin diye. Tekere gelmesin diye. Sen ne yap biliyor musun? Şuraya bir tane demir yaptır arasına.
Kanki buraya kadar gel.
Tutamaz tutamaz. Ben kaçtım beyler, kolay gelsin.